Mümkünatın da iki veçi vardır. Birisi enaniyet ile vücuttur. Bu ise ademe gider ve ademe kalbolur. İkincisi enaniyetin terkiyle ademdir. Bu ise vacib-ül vücuda bakar, bir vücut kazanır. Binaenaleyh vücut istersen münadim ol ki vücudu bulasın. Ey şan ve şeref, nam ve şöhreti isteyen adam, gel o dersi benden al. Şöhret aynı riyadır ve kalbi öldüren zehirli bir baldır ve insanı insanlara abd ve köle yapar. Said Nursî. Aziz Sıddık kardeşlerim, Kastamonu'da ehli takva bir zat şekva tarzında dedi: Ben sukut etmişim. Eski halimi ve zevkleri ve nurları kaybetmişim. Ben de dedim, belki terakki etmişsin ki nefsi okşayan ve uhrevi meyvesini dünyada tattıran ve hodbinlik hissini veren zevkleri, keşifleri geri bırakıp daha yüksek makama, mahviyet ve terk-i enaniyet ve fani zevkleri aramamak ile uçmuşsun. Evet, bir ehemmiyetli ihsan-ı ilahi, ihsanını, enaniyetini bırakmayana ihsas etmemektir. Ta ucb ve gurura girmesin. Kardeşlerim, bu hakikate binaen, bu adam gibi düşünen veya hüsnü zannın verdiği parlak makamları nazara alan zatlar, sizlere bakıp içinizde mahviyet ve tevazu ve hizmetkarlık kisvesiyle görünen şakirtleri adi, ami adamlar görür ve der: Bunlar mı hakikat kahramanları ve dünyaya karşı meydan okuyan? Heyhat, bunlar nerede? Evliyaları bu zamanda aciz bırakan bu kutsi hizmet mücahitleri nerede? Diyerek dost ise inkisarı hayale uğrar, muarız ise kendi muhalefetini haklı bulur. Said Nursî. Bazen bir şeye şiddetli muhabbet o şeyin inkarına sebep olur. Ve keza şiddet-i havf ve gayet azamet ve aklın ihatasızlığı da inkara sebep olur. Ey nefis! Eğer takva ve ameli salih ile Halık'ını razı ettiysen, halkın rızasını tahsile lüzum yoktur. O kafidir. Eğer halk da Allah'ın hesabına rıza ve muhabbet gösterirlerse iyidir. Şayet onlarınki dünya hesabına olursa kıymeti yoktur. Çünkü onlar da senin gibi aciz kullardır. Mahaza ikinci şıkkı takip etmekte şirk-i hafi olduğu gibi tahsili de mümkün değildir. Evet, bir maslahat için sultana müracaat eden adam sultanı irza etmiş ise o iş görülür. Etmemiş ise halkın iltimasıyla çok zahmet olur. Mamafi yine sultanın izni lazımdır. İzni de rızasına mütevakkıftır.